Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bu videomuzda yine çok güzel bir içeriğimizle karşınızdayım. Dostlarım, videoya geçmeden önce beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum ve hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz.
Dostlar, bugünkü
Videomuza dünden kalan üç adet Draki hakkımızla başlıyoruz. Bu arada bankamızdaki bütün itemleri sattık arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere, bakın sağda gördüğünüz gibi şöyle bayağı bir item satıldı. Ne var ne yok hepsini sattık. Bankadaki toplam paramızı da sizlere göstereceğim. Bunları kayda girmedim bunun için. Sadece bu şekilde gösteriyorum dostlar. Şimdi burada V B toplamamız lazım. Yaklaşık beş yüz elli M kadar bir nakite geldik dostlarım bu arada. Ee, amacımız bir an önce sekiz yüz sekiz G B civarlarına ulaşıp e, mitril donluğu almak. E, şu an aslında kafalık mitril alabiliyoruz dostlar. Ama neden almıyorum diye soracak olursanız biliyorsunuz ki kafalık dex vermiyor dostlar. Yani kafalığı taktığınız zaman herhangi bir dex bonus alamıyorsunuz. O yüzden de alsam sadece can için almış olacağım. Can bonusları için almış olacağım. Evet, kafalığı alacağız. Mitrili set olarak giyeceğim. Hani artı dokuz F P kafalık falan giymek istemiyorum. Ama ben yine de dostlar şu an yapmak istediğim tek şey hani, e, daha çok donluk. Yani donluk ve kolluğu almak. Yani pahalı parçaları alacağız. Çünkü yani kafalık dex vermiyorsa bir işe yaramaz bizim için. Yani artık şu mitrilleri yavaş yavaş giymek istiyorum. Böyle toplama çar görüntüsünden de çıkmak istiyorum bir yandan elimden geldiğince. Velhasıl dostlarım şimdi Drakilerimize başladık. Herhangi bir drop alırsam sizlere göstereceğim. Bir de geçen biliyorsunuz videodan kalan M S'miz var. O M S'ye de gireceğiz. Hem bol bol X P kasacağız. I Love Knight Online amblemimizi de aldık. Mis. Devam. Dostlarım üç adet Draki hakkımız da bitti. Maalesef hiçbir drop alamadık. Bir tane shell bile yok. Pandora üç bu sefer uğurlu gelmedi diyelim. Neyse dostlar, şimdi üzerimizdeki M S'ye de girdik. İnşallah bu M S'den güzel bir drop alırız. Son mobda yine karşınızda olacağım dostlar. Evet dostlarım, M S'mizin son mobundayız. İnşallah güzel bir takı drop'u alırız diyelim. Şöyle mobumuz düştü. Açtık. Vallahi boş dostlar. Yapacak hiçbir şey yok. Nasip kısmet değilmiş. Şöyle düşen her şeyi dostlar bir satalım N P C'ye. Ne var ne yok. elli dört H P M P recover düştü ama inanın hiçbir değeri, bir elzemi yok. Dostlarım bu karakterimizin Draki hakları da M S'si de açıkçası bomboş geçti. Biraz ufak bir X P kastık sadece. Şimdi Sibernetiğe geçelim bakalım. Evet dostlar, Sibernetiğe geçtik. Biliyorsunuz Draki konusunda son zamanlarda Sibernetik çok daha şanslı bir karakter. Yani Fuşka'nın yerini dolduramıyor tabii ki. Fuşka yani yeni sahibine buradan selam olsun. Fuşka bambaşkaydı arkadaşlar gerçekten. Ben o kadar şanslı bir Draki bir de hayatımda muhtemelen geçiremem. Hatırlıyorsunuz altı tane Weapon Breaker'ı üst üste aldığımız videoyu eski seyircilerimizden hatırlayanlar olacaktır. Şimdi Sibernetik'le başladık dostlarım Draki'mize. İnşallah güzel droplar alırız diyelim. Herhangi bir drop alırsak sizlere göstereceğiz.
Dostlarım bir adet çitin düştü ama çok şükür bu sefer S T R basılı düştü. Bunu upgrade ederiz. Son Draki hakkımız bu arada. Umarım başka bir şeyler düşer. Gerçekten Drakiler çok kısır geçti. Herhangi bir drop alamıyorduk. Neyse bu çitinle birlikte biraz daha toparlamış olduk. Draki'mizi bitirene kadar devam dostlar şimdilik. Evet dostlar, Sibernetiğin de Draki hakları bitti. Bir adet çitin, üç tane de üst üste shell aldık dostlar. Başka bir drop'umuz yok. Bu çitini daha sonra basarız dostlar. Bankamıza kaldıralım. S T R basılı olması değerli. Ama Drakiler biraz bayağı hatta kötü geçti diyebiliriz. Şöyle yedinci sayfaya koyalım dostlar. Şu ikinci sayfaya da çitinimizi koyalım.
Dostlarım J R'mize girdik. Şöyle partimiz yine gördüğünüz gibi zaten hep aynı adamlar açıkçası. Kazanılamayan J R'ler, aynı adamlar, aynı problemler devam ediyor. Karşımızdaki rebirth adamlar falan pişman derken biz yine de bu J R'mizde de elimizden geleni yapmaya tam gaz devam edeceğiz. İlk sıra bizde açıkçası biraz daha sakin bir atak modunda oynamak istiyorum. Hani tutup ölmek istemiyorum. Dostlarım J R'miz lose zaten. Orası kesin. Bol bol gem almaya bakacağız. Devam. Evet dostlarım, J R'miz hızlı bir şekilde bitti. Bir tane yine talisman bu itemden. Bir blue bir black gem. Yani blue gem alınca seviniyorum dostlar. Hiç yoktan iyi bir tutarla çıkmış oluyoruz J R'mizden açıkçası. Yani yine iyi değil ama kötü de değil. Droplar dostlar bence. Şimdi şöyle üzerimi bir ayarlayayım. Amblemimi alayım dostlar. Pandora ikiye geçelim. Güzel bir farma başlayalım.
Evet dostlarım, Satiros slotumuza geçtik. Burada üzerimiz dolana kadar şimdi güzel bir farm yapacağız. Ee, zaten dostlar Satiros bildiğiniz Satiros. Hani ne kadar çok nerf yese de hala gerçekten deli dolu bir slot olduğunu ben düşünüyorum. Ama buradaki Pandora'daki yamyamların gitmesi gerçekten bizleri çok ama çok sevindirdi. Biliyorsunuz bu yamyamlar böyle oyuna buradan inanılmaz derecede fazla G B sokuyorlardı. Onların gitmesiyle yani G B stabil hale gelecektir diye düşünüyorum dostlar. Gerçi G B artınca bu yamyamlar gene gelir ama inşallah dostlar yani o kadar da G B artmasın. İnsanlar burada rahat rahat farm yapabilsin. Şöyle ne bileyim hani oyun oynadığımızı hissedelim ya. İstediğimiz yerde farm yapabilelim arkadaşlar. İstemiyorum sekiz çar geniye farm diye bir şey kalmasın. Hatta gerekirse yasaklansın yani. Hani gerçekten geniye farm kaldırılsın arkadaşlar. Oyunun içinden geçiyor. Kesinlikle yani umarım bir gün yasaklanır geniye. Komple oyundan kalkar hatta inşallah. X kasmak isteyen de eliyle kassın arkadaşlar. Ya da günlük görevler falan getirsinler böyle C Z'ye getirdikleri gibi. Yani ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Geniye gerçekten oyuna zarar veriyor. Velhasıl şimdi slotumuza geldik. Hemen üzerimizde olduğunuz gibi takır takır dolmaya başlıyor dostlar. Çok da seri kesiyoruz. Gerçekten iki bin yüz seksen iki A P'miz var. Tabii bu Ruby birlerin de katkısı büyük dostlar bu A P'nin içerisinde.
Ama gerçekten çok da güzel, çok da seri kasıyoruz. Şimdi bu slottayız dostlarım. Fazla söze gerek yok. Farmımıza tam gaz devam. Let's go.
Dostlarım üzerimiz doldu. Çok kısa bir sürede doldu hem de valla. Yani inşallah güzel para eden çöpler atmıştır. Şöyle bir tur satalım sizleri birlikte çöpleri. Sizlerle birlikte dostlar çöplerimizi. dört yüz seksen dört K bir tur geldi. Şöyle bir tur daha sattık. Yani hani fena da değil dostlar. Çünkü çok hızlı doldu üzerimiz açıkçası. Ya tabi burada farm yapıyorsak bir V I P K olsa güzel olur dostlar da V I P K de vallahi pahalı. Bu, bu arada bazı yorumlarınızı okuyorum. Diyorlar abi şu Royal Knight etkinliği falan var. Oralardan böyle hani alabilirsin. V I P K'ini bedavaya getirebilirsin. Dostlar onun saati bana hiç uymuyor. İster istemez akşamleyin eve geliyorum. Akşamda belli bir süre sonra yatıyorum. Mesela B D W'lerin saatleri de bana çok uymuyor. Hani ister istemez çalışan insan için o tarz saatler sıkıntı yani. Hani biz öğrenci olduğumuz zamanlar böyle gündüz olan etkinliklere ya da akşam dokuzdaki etkinliklere yetişebiliyorduk. Şimdi dostlar akşam onda geliyorum genellikle. F T'ye bile giremiyorum farkındaysanız. F T'ye yetişemiyorum. Bir geçen videoda girdik işte. Bir gün erken geldim. Hani, e, sınavlara da biliyorsunuz Y K S sınavı falan inanılmaz yani az kaldı. Ondan dolayı artık son demler, son dönüşler. Elimden geldiğince fazla çalışıyorum dostlar. Çünkü biliyorsunuz bir öğretmenin biraz daha yaz zamanları biraz daha pasif geçiyor. Hani hele hele özel sektörde çalışıyorsanız daha pasif geçiyor. Yani kamuda çalışınca yine yazın da maaş yatıyor sonuçta ama bizim öyle bir durumumuz yok dostlar. O yüzden doldurabildiğim kadar keseyi dolduruyorum. iki ay sonra tatile çıkacağım zaten. O zaman daha rahat oynarız diye düşünüyorum dostlar. Şimdi bu slota tekrardan geldik. Satiros slotundayız dostlarım. Bakalım üzerimizde olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Dostlarım üzerimiz bir tur daha doldu hemen. Ee, şöyle gidelim isterseniz çöplerimizi satalım diyeceğim ama Mehiçbekimizde boşluk yerler kalmış. Ben <laughs> fark etmemişim. Neyse sıkıntı yok dostlar. Bir tur daha isterseniz şu çöpleri satalım. Görev itemlerimiz de güzel birikiyor bu arada. Bunları da pazara koyarız. Ufak da olsa bir kar bırakır bu görev itemleri de. Dostlar üç M paraya ulaştık. Hızlı bir şekilde gayet güzel gidiyoruz. Gidelim farmımıza devam edelim. Biraz da mana potu alalım. Dostlar bir tur daha çöp satacağız sizlerle birlikte. Şöyle hemen geldik N P C'mizin yanına. Şöyle çöplerimizi vermeye başlıyorum sizlerin huzurunda. Bu sefer sanki daha değerli çöpler var gibi. Bir altı yüz küsür K şuradan geldi. Bir de üzerine iki yüz altmış K geldi. Bir de son olarak şurada üç tane çöp gizledim dostlar. Bir de R P R yapalım tabi. Hemen o üç çöpü de verelim.
Evet, şöyle verdik dostlar. Bir yüz on yedi K daha geldi. Son turu gidip döneceğim dostlar. Son bir tur daha dönmek istiyorum.
Dostlarım üzerimiz tekrardan doldu. Şöyle tohumumuzu atıyoruz sizlerle birlikte ve Sundres'imize yanaşıp şöyle hemen çöplerimizi ver yansına başlıyoruz. Dostlarım bir beş yüz dokuz K sattık. Şuraya böyle birkaç tane hazine gizledim. Bu hazineler de <laughs> güzel hazineler, iyi çöpler. Şöyle iyi çöplerimizle birlikte satalım. Bir dört yüz on dokuz K'da şurası yaptı. Yaklaşık altı M kadar güzel bir tutara gelebildik dostlar. Şimdi bu kastığımız görev itemleri de ne yapıyoruz dostlarım? Koyuyoruz. Dostlarım Satiros Farm'ı bence kafi, yeter bu kadar. Şu çitinimizi hatırlıyorsunuz bu arada muhtemelen. Videonun başında düşürdük dostlar. Hemen gidelim şunu bir upgrade edelim. Bir tane de N P C'den Jamadar çekeriz. Onunla birlikte götürelim dostlar. Evet dostlarım, şöyle altı tane S C'yi aldık. Üzerine bir de bir tane de Abyss Jamadar çektik. Bu Jamadarımızı da götüreceğiz çitinimizle birlikte. Şimdi dostlar X'i de artıya basmaya devam. Şimdi dostlarım önden bir çitini gönderelim. Şöyle artı dört yaptık, çitinimiz gayet güzel. Abyss Jamadarımızı gönderdik. Abyss Jamadarımız yandı. Çok erken yandı açıkçası. Şöyle çitinimizle devam ediyoruz dostlar. Güzel çitinimiz artı beş. Artı altı olursa buradan çok güzel çıkacağız dostlar. İnşallah artı altıya atacağız. Şöyle güzel gibi duruyor. Biz de gönderiyoruz. Çok güzel. Artı altı oldu çitinimiz dostlar. Ne kadar ediyor? Hemen bir bakalım. Çitin diyelim. Artı altı çitinimiz. En son. Dostlarım beş M, üç buçuk M. Yani üç buçuk etmez diye düşünüyorum. Bu kadar üç M de etmez yani sonuçta. Muhtemelen dört civarında satılır dostlar. Çünkü artı yedisi neyse artı altısı onun yarısı kadar oluyor genellikle. Artı yedisi ne kadarmış? Hemen bir bakalım dostlar. Ya on dört M civarıysa dostlar etse etse beş altı M eder rahat. Yani koyduk şöyle çitinimizi. Artı altı çitin. Hop hanemize ekledik. Yani biz buraya yaklaşık çünkü iki M civarı para harcadık dostlar. Hani dört nokta altı M kaldı bakın üzerimde. Gayet güzel ama geçirebildik. Nice. Dostlarım C Z A O'ca geçtik. E, Draki haklarımızın sıfırlanmasına on dört dakika var. on dört dakika şurada bir farm atalım. Belki bir boost mus bir şeyler düşürürüz. Hatta ilk drop'umuz olan Priest Warhammer drop'umuz da geldi. Farmımıza devam ediyoruz dostlar. Haydi bakalım, bizlere iyi farmlar, sizlere iyi seyirler.
Dostlarım şöyle sağda gördüğünüz gibi daha başlayalı çok kısa bir süre oldu. İlk busumuz geldi. Gayet güzel. Devam edelim. Dostlarım şöyle göstereyim. İkinci busumuz da geldi. Adamlar da bizi Priest'i iyi darlıyor bu arada. Ben çok mülaki <laughs> olmak istemiyorum. İki tane busumu aldım valla. Üst üste zaten bu buslar genelde geliyor dostlar. Şöyle hemen avucumuzu çekelim. Bizim Priest adamları harcar zaten dostlar muhtemelen. Vallahi billahi harcıyor dostlar. İnanılmaz harcıyor hem de.
Hop biz kaçalım ama buradan bize vurur bunlar. Şöyle taşı oynayalım dostlar. Hemen bir tohum atalım. Hop attık. Evet. Bizim Priest harcar vallahi dostlar. İki tane busumuz var dostlar. Cebimizde gayet güzel gidiyoruz. Gidip farm'a devam edelim. Dostlarım vallahi ben buradan alacağımı aldım. İki tane busumuzu aldık, çıktık. Allah bin bereket versin. Daha ne olsun yani. Satros'ta o kadar saat kastık. Ah şurada kastık. Aynı para. Yani bir saat Satros'ta takıldık. Bir de şurada takıldık. Olaya bak yani. İki buçuk M'den dostlar burası beş M. Bitti gitti. Tertemiz. İki tane busu, busumuzu da hemen koyuyoruz. Şöyle hanemize ekliyoruz dostlar. Artı altı iksirimiz de geçti. Yavaş yavaş kasa dolmaya başlıyor farkındaysanız. Şimdi Draki haklarımıza geçeceğiz dostlar. İnşallah güzel Draki geçiririz. Hemen Duferson'a geçiyorum. Draki haklarım sıfırlandı. Sıfırlanacak zaten. otuz saniye sonra Drakiler sıfırlandığı gibi içerideyiz dostlar. Evet dostlarım, Draki haklarımız bitti. Maalesef sadece bir adet Priest Shell'le kapatıyoruz. Yan karakterimize geçeceğim dostlar. Onunla Draki haklarını yapalım.
Dostlarım
Videomuza giriyoruz. Tam diyordum ki ya bu Draki'den de bugün yani sabah girdim. Hani hiçbir şey alamadım. Akşam girdim. Yani bu artık son Draki hakkım dostlar. Yani gelmiyor bir şey. V B yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Neyse dostlar, sabreden derviş muradına ermiş. Yani bu işler böyle. Superior Draki Box'ımız geliyor dostlar. Bayağıdır gelmiyordu. Hani e, hatta bu ay D C Premium'da geçen ay almıştık en son. Bu ay hiç alamamıştık. Bu ay da geldi. D C Premium bakın üç günü var. Yani her ay bir kere o e, Super Draki Box mutlaka geliyor dostlar yani. Geldi iki gözümün çiçeği ya. Sonunda hani özlemiştik kendisini uzun zamandır. Neyse dostlar, V B atmadı ama Super Draki Box atarak zaten kurtardı bugün. Yani sonuçta bugün on iki tur Draki girdim. sıfır V B'ydi. Gerçekten artık sinirlerim bozulmuştu biraz. Bu çok güzel oldu. Devam dostlar. Bakalım ilerleyen katlarda belki bir tane de V B falan atar matar bir şeyler yapar. Bakacağız. Dostlarım Draki haklarımız bitti. Yani bugün neyse ki şu Super Draki Box'ı aldık. Bir de bir sürü shell var dostlar. O shell'leri de şöyle bankaya atıyorum. Bunları yani farmın içine bile koymuyorum dostlar. Pazarımda yer oldukça bunları dört yüz K'dan, şunları da yüz doksan dokuz K'dan koyuyorum. Super Draki Box'ımızı aldık. Önemli olan da o şu an yani. Başka bir şey değil. Dostlarım burada Sibernetiğinden Master'ını açmayı düşünüyorum. Gidelim şunun Master'ını açalım. Bu arada B D V'mize zaten altı dakika var. Ee, Master'ın bu itemlerini toplayayım dostlar, gideyim. Çünkü Master açınca A P'miz de artacak. Böylece daha hızlı bir şekilde E, Drakilerimizi dönebiliriz. Hem de ileride belki Mithril setimizi yaptığımda bu karakterimiz de Mithril setimizi rahat bir şekilde giysin istiyorum. O yüzden Master'ımızı açmak için şöyle başlıyoruz farmımıza. Hem de dostlar buradan çıkan eğer, e, S T R ya da Dex takılar olursa onları da hanemize ekleyeceğiz. Onlar da dört yüz beş yüz K'dan pazarda rahat bir şekilde satabiliyoruz. Şimdi o itemlerimizi çıkartalım. Mesela dostlar bakın geldi direkt hani Master'la birlikte. Şu int para etmez ama şu Dex mesela beş yüz K eder yani. Bunun farmını bir ara yapıyordum. Gerçekten uzun süreler yaptım. Ee, ve güzel dostlar yani pazarda beklerseniz gerçekten bir M'den bile satabiliyorsunuz bunları. Ama biraz sabır gerektiriyor. Dostlarım şöyle gördüğünüz gibi Master'ımızı da açmış bulunduk. Şöyle ufakta bir şeyler <laughs> keserken tabii ki ezik çarla bayağı bir item düşüyor. Şimdi dostlar ne yapacağız? Tabii ki de B D V'mize gireceğiz ama B D V'mizde birebir kalacağız mı onu bilemedim. Herhalde kalacağız gibi dostlar yani Pandora birde tıklayamadık B D V'ye, o biraz sıkıntı oldu. Şu çöpleri de satalım bu arada. E, hatta şunları da satalım dostlar, bunları da kullanamıyoruz. Şunları da bankamıza ekliyorum dostlar. Bu arada şöyle atalım, evet. Aynen dostlar, şu artı sekiz Ruby'yi de ekledik. Şunu da şöyle attım. Daha sonra pazarımıza koyarız. Dostlar B D V'mizi bekleyelim bakalım. Ne gelecek karşımıza hep birlikte görecek.
Evet dostlarım, birebir bir B D V, bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Ya Herro ya Merro B D V'si bu. Karşımızdaki adam ezik mi güçlü mü hep birlikte göreceğiz. Evet, kardeşimiz geldi. Dostlar muhtemelen bu savaşın kazananı belli. Arkadaşımızın şimdiden eline koluna sağlık. Çok zor yani bu itemlerle kazanabilmesi, bir oyun yapabilmesi. Yani benim de onu kesmem zor gibi duruyor gerçi de. Yine de bakalım şöyle bir kesmeye çalışalım dostlar. Şöyle bir tur kestik. Evet. Yani güzel oldu dostlar açıkçası. Böyle bir taktik izleyebiliriz. Pandora dörtte belki girip hani tek kişi girip dostlar. Başka türlü B D V kazanmamızın gerçekten imkanı yok dostlar. Harbiden kazanamıyoruz. Olmuyor. Bir türlü olmuyor. Kazanamayız da bu arada yani. Bu Karus ırkıyla hayatta hiçbir şey kazanılmaz dostlar. Üçlü defi de açacağız zaten. Az kaldı. altmış beş level oldu. Hiç görev yapmıyorum dostlar bu karaktere. Yani sadece Draki'de aldığımız X P ile bugün ya da işte her gün kasmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaş umarım çıkar hızlı bir şekilde B D V'miz de biter. Kırmızı kutu veriyor dostlar. Kırmızı kutu da iyi güzel para ediyor. Sıkıntı yok. Yani yeşil alamıyoruz ama hiç yoktan yedi yüz sekiz yüz K oynuyor arada. İnanılmaz derecede bir şey oynamıyor. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız dostlar. Evet, arkadaş yine inmiş bu arada.
Şurada oturuyor dostlar gördüğünüz gibi. Evet, çatışma başladı. Gel kanka gel. Yani hani yapacak pek bir şey yok onun da. Çünkü muhtemelen görev itemleriyle oynamaya çalışıyor şu an. Yapacak pek bir şey olmadan B D V'yi verecek. Biz kazanmaya bakacağız dostlar.
Evet dostlarım, B D V'mizi çok şükür kazanıyoruz. Yani tabii ki bizim için kolay bir win açıkçası. Arkadaşımız da kusura bakmasın artık, yani bizler de B D V kazanmak istiyorum. Yani ben ne zamandır B D V kazanamıyorum. Artık bu şekilde böyle böyle kazanmaya çalışacağız dostlar. Bakın yani kırmızı kutuda pek de şey değil. Mesela burada Pandora dört, burada kutular falan ölüdür. Onu söyleyeyim, buylar ölü muhtemelen. Yo aslında hemen hemen aynı dostlar. üç dört yüz değil de iki yüz yetmiş beş aldık ama hiç yoktan bir, bir şey aldık yani. Öbür türlü gerçekten yok yani. Karuslarla B D V girilmiyor. J R girilmiyor dostlar. Büyük bir problem. Humanlar çok önde yani serverda. Ama bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Şu an dostlar B D V kağıdını basılı bırakacağım. Karakterden çıkacağım çünkü ana karakterimize geçeceğim şimdi. Şöyle itemlerimi koyuyorum sizlerin huzurunda dostlar. Potları falan koyup ana karakterimize geçelim.
Evet dostlarım, üzerimizdeki her şeyi topladığımızda bu farmımızda toplamda kırk dört emlik bir farmla bugünü bitiriyoruz dostlar. Superior box'ımız var, boostlarımız var, artı altı çitinlerimiz, blue gemlerimiz, black gemlerimiz, görev itemi, red chest ve artı sekiz D X bonus küpe. Dostlar bu video böyle az oldu, öz oldu ama diğer videolara daha çok kasarız diye ümit ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.